Hoş geldiniz sevgili boğalar. Şimdi hemen sizi Şubat ayında neler bekliyor burç yorumunuzla hemen düşenleri alalım. Tılsıması İmparator. Oo. Bakalım şimdi keselim. Kupa onlusu, araba, denge, kupa ikilisi, kılıç onlusu, değnek habercisi güç, ölüm. Evet, bir devir sonlanıyor sanki. <clears throat> Evet, bakalım. Sevgili boğalar, sağlık anlamında iyi bir ay. Yalnız, e, dördüncü haftaya, Şubat'ın dördüncü haftasına dikkat edin. Onun haricinde sağlık anlamında bir sıkıntı görmüyorum. E, ve hatta aksine fiziksel sağlığınız çok iyi. E, ruhsal anlamda ikinci haftanın sonunda bazı sıkıntılar yaşamanız olası olabilir. E, şimdi Şubat'ın başında maddi hayat ve kariyer anlamında çok büyük toplu bir parayı alarak giriyorsunuz. Uzun zamandır beklediğiniz, e, ve elinize geçmesini de beklediğiniz çok yüklü miktarda bir para, maaş, ödeme, e, prim artık her neyse bu parayı alıyorsunuz ve daha kaliteli yaşamak istediğinizi, artık bunu sağlayacak güce sahip olduğunuzu hissediyorsunuz. Kariyeriniz anlamında daha çok inanç ve güce geleceksiniz Şubat ayının başında. Ve sanki bir yükseliş, belki de uzun zamandır beklediğiniz, çünkü burada bazı şeyleri de beklemişsiniz ve artık zamanı gelmiş. İnanılmaz derecede güçleneceksiniz. Zaten, e, Şubat'ın başında da böyle, e, ilk dört gün, e, tasarım yapıyorsunuz kafanızda. Yani şöyle şöyle yaparsam başarılı olurum, böyle böyle adımlar atarsam, e, hani hırs yapıyorsunuz. Ama şüpheleriniz de var. Fakat yine de, e, harekete devam. Yani o tasarılarınız her neyse harekete devam edeceksiniz. Ve bu aktif durum size inanılmaz bir ivme kazandıracak. Şubat'ın ilk haftasının sonunda bir ilerleyiş olacak. Ve sanki burada pek çok Boğa burcunun kariyer anlamında bu ay Şubat'ın ilk haftasına, e, rütbeleri yükselmiş ya da iş yerinde mevki makam sahibi olmuş, artık böyle yönetici pozisyonlarına ya da bölümlerinin denetçisi pozisyonlarına gelebileceklerini görüyorum.
E, bir otorite kazanmak var. Şubat'ın ilk haftası iş yerinizde. Belki de çalıştığınız bölümün sorumlusu olacaksınız. Belki de bölge sorumlusu olacaksınız. Yani Şubat'ın ilk haftası bir güç, güven kazanma, itibar kazanma var. Ve deneyimli, bilgili, başarılı birinin, özellikle de Koç burcu ya da Yengeç burcu olabilir bu kişi. Hani onun sayesinde de, onun deneyimleri sayesinde, onun öğretileri sayesinde hızlı bir ivme kazanmak var ve aklınız artık duygularınızın önüne geçiyor. Geçmişte iş hayatınızda, kariyer hayatınızda duygularınızla kararlar almışsınız. Yani bir yerde belki de hani siz ortama alışamadınız mı? Pat bırakıp gidiyormuşsunuz. Ya da işte ortam sizi sarmadı mı? Tamam, işten ayrılıyorum. Ama bu sefer Şubat'ın ilk haftası şunu anlıyorsunuz. Bunu yapmayınca ilerleme yaşanıyor. Yani artık duygusal kararlar almak yerine mantıkla ilerlemek. Ve bu sefer bu mutlu olmadığınız ortam dahi olsa orada öyle bir ilerleme, öyle bir, e, güce gelme sağlanacak ki daha iyimser bakmaya başlayacaksınız bulunduğunuz ortama. Çünkü artık bu kişiler sizin dostlarınız değil, altınızda çalışanlar olmaya başlayacak Şubat'ın ilk haftası. Ee, ve inanılmaz bir, e, başarı sizi bekliyor. Yani neyle karşılaşacaksınız ben de çok merak ediyorum. Ben de boğayım, kendimi de merak ettim. Şimdi kariyer anlamında Şubat'ın ilk haftasının sonunda her türlü engeli yenmek var. Ve büyük bir, e, fiziksel, e, ya da makamsal güç kazanmak var ve daha özgüvenli, iradeli, otoriter bir şekilde ilerlemek var. Ama siz bunu uzun zamandır yapmışsınız. Yani sabırlı, kararlı, azimli, istikrarlı ilerlemişsiniz, ilerlemişsiniz ve artık bütün rakipleri eleyip öne geçiyorsunuz. Para, yükselme, ün, hani bir şeyler kazanacaksınız Şubat ayının ilk haftasının sonunda. İkinci haftasındaysa Ee, bazı şeylerin hani anlaşmaları yenilenecek. Size öyle anlatayım. Yani ortak çalıştığınız iş yerinizle yeniden bir anlaşma hazırlayıp size getirebilirler. Çünkü ilk hafta sanki rütbeniz yükseliyordu. Fakat burada gerçekten size gelen teklif, artık diyorsunuz ki ben kendi çıkarlarımı korumak istiyorum. Ee, ben daha uyumlu, bana daha uyumlu, işte ruhsal sağlığıma, fiziksel isteklerime, maddi ihtiyaçlarıma daha uyumlu bir iş istiyorum diyorsunuz. Daha ihtiyatlı yaklaşacaksınız bu yeni gelecek anlaşmaya ve, e, hani eskiden bu iş yerinizde sanki çok yara almışsınız. Evet, sizi yükseltiyorlar fakat, e, Empati kuramamışlar sizinle alakalı. Yani, e, belki de size daha önce hak ettiğiniz bazı şeyleri vermeleri gerekiyormuş. Tabii ki veriyorlar. Şubat'ın ikinci haftası yine çok şanslısınız. E, yine bir iş anlaşması yapma durumunuz söz konusu dediğim gibi. Ya da diyecekler ki hadi gel ortak bir noktada anlaşalım. Hani, e, istediğin para nedir diye sizi masaya oturtmak isteyebilirler. Ya da istediğin iş şartları nedir diye sizi masaya oturtmak isteyebilirler. Fakat siz diyorsunuz ki yok. Siz beni sırtımdan bıçaklamıştınız. Ben bunu unutmadım. Ya da siz beni daha önce yanılttınız iş yeri olarak. Şubat'ın ikinci haftası bunu söyleyeceksiniz ve ben bunu unutamıyorum. Ya da ben bu zaten bu söylediklerinizi hak etmiştim. Siz yine aynı şeyleri teklif ediyorsunuz. Ben bunu istemiyorum diyorsunuz. Yani burada enteresan bir sonuç. Evet, bir yükselme var. Fakat sizde de bir havalanma <laughs> görüyorum ben haliyle. Çünkü bu daha önce hak ettiğiniz bir şeymiş ve sanki geç kalınmış. Ve burada sanki siz üzülüyorsunuz. Üzülüyorsunuz aslında. Hani bu iş yerinde yıkım oldu. Ama onların da yaptıklarını unutamıyorsunuz. Sanki iş yeri çevrenizle alakalı problemler olmuş. Ve, e, başarı ve zenginliğe karşı hala sıkıntılardan kurtulamazmışsınız zaten bu iş yerinde. Yani Şubat'ın ikinci haftası bunu görüyorsunuz. Yeni bir anlaşma da yapsanız, rütbeniz de yükselse bazı şeyler düzelmiyor. Ve bunu anladıktan sonra üçüncü hafta size bir iş teklifi geliyor. Ee, bu ya da bu problem ani bir şekilde çözülüyor. Özellikle de Koç Aslan Yay, Aslan Burcu birisiyle alakalıysa iş yerinizdeki bu problem, dördüncü hafta bu kişi işten çıkaracaklar. Ama ondan önce gerçekten size üçüncü hafta bir iş teklifi de gelecek burada. Ee, ve sanki bu gelen teklif de çok güzel bir teklif. Yani sizin gücünüze güç katacak bir teklif olduğunu söyleyebilirim. Hani böyle, e, bu teklifi geri çevirmeyin açıkçası. Ufak gelecek ilk başta. Hatta aa, ne kadar şey risk gerektiriyor diyeceksiniz. Çünkü risk almayı epey gerektiriyor. Tam yeni yükselmişken böyle bir alana geçmek sizin için bir risk. Ama yaratıcılıkla alakalı bir iş bu ve belki de yaratıcılığınızı daha çok ortaya çıkarabileceğiniz, kendinizi daha a-, açabileceğiniz değişik bir alanda da olabilir. Bu daha sosyal bir iş gibi görünüyor. Ve bu girişim aslında başarıyla sonuçlanacak bir girişim ve siz bu potansiyeli görüyorsunuz. Çünkü sanki burada hayatınızdaki kişi, özellikle de hayatında biri olan boğalar, e, sevgililerinden, eşlerinden destek görecekler, öyle söyleyeyim. Ve sanki Maddi manevi ben yeterince güce ulaştım. Zaten hani rütbem yükseldi, artık ayrılabilirim diyorsunuz. Yani üçüncü hafta bu cesarete getiriyor sizi. Ve bu rütbe yükselmesinin verdiği cesaretle tamam diyorsunuz. Ben artık duygularımı kontrol altına almayı öğrendim. Daha sabırlıyım, daha başarılıyım, daha azimliyim. Maddi manevi o güce ulaştım. Ve artık yeni bir işe başlamak istiyorum deyip dördüncü hafta işinizi bırakıp yepyeni bir sayfa, yepyeni bir işe yol almak isteyeceksiniz. Ve bu yenilenme size çok iyi gelecek, öyle söyleyeyim. Çünkü siz ruhani anlamda da maddesel anlamda da artık bir kabuk değişimi istiyorsunuz. Ve sanki eski düşüncelerinizden vazgeçmişsiniz. İşinizle alakalı, işte, kendinizle alakalı ve diyorsunuz ki ya benim kaderimde bu iş yok. Ben müdahale edemediğim büyük değişimleri artık kabulleniyorum ve bunu çıkarıyorum. Yani bu işi çıkarıyorum hayatımdan. İster işte üçüncü hafta gelen teklifi kabul edin, ister yepyeni işlere yelken açın. Burada bir iş yerinden ayrılık, hem yükselmek hem de ondan sonra ayrılmak durumu söz konusu. Ya da belki de eski iş yerinizde kalıyorsunuzdur ama, e, hani eski işinizle ilişkinizi kesiyorsunuz. Hani rütbe anlamında da yükseldiğiniz için tamamen ondan farklı bir alanda ilerlemek. Belki müdür oldunuz, işte tamamen farklı bir alana doğru yönelmek ya da bölümün başı oldunuz. Artık eski çalıştığınız bölümün değil de farklı bir branch'in başı olmak gibi bir durum söz konusu olacak. Peki aşk hayatı anlamında neler var? Şimdi birazcık da aşk hayatına bakalım. Ee, uzun zamandır koç, yay, yengeç veya aslan, akrep, yani enerjisi taşıyan birinden haber veya e, adım bekliyor olabilirsiniz. Ve e, Şubat'ın ilk haftası bu bekleme süreci biraz sürebilir ilk dört gün ama dört günden sonra e, bitecek. E, somutta bir adım geliyor ve bu kişi sizden ona inanmanızı, güvenmenizi bekleyecek. Bu kişi baba figürü olabilir. Babalık yapmış olabilir. Aileye bakmış, eşe dosta yardım etmiş ya da gerçekten çoluğu çocuğu varmış. Ve e, bazı sorumlulukları, yükümlülükleri varmış. Aslında sorumluluk sahibi iyi bir insan olabilir bu kişi. E, size somut bir adımla gelecek. Hatta böyle maddi durumlarında zorlanmalar olduysa onları da toparlamış. Hani daha kaliteli bir yaşam vaat ederek gelecek. Daha dayanıklı ve sabırlı bir insan olarak hani zorluklara dayanabilecek şekilde gelecek ve bütünleşme isteğiyle gelecek. Özellikle de bu kişi bir babaysa ve bu yüzden bekliyorsanız, mesela eşi vardı, ailesi vardı, e, artık onun hanesine yağmur yağıyor. Şubat'ın ilk haftası bunu öğreneceksiniz. Yani artık ayrılmak istiyor, mutlu değil.
Veya diyelim bekar ama evdeki annesine babasına hani yardım ediyor, destek oluyor. Aileye bakmakla yükümlü bir insan belki de bekar olmasına rağmen. Hani bu kişinin evindeki huzursuzluklar, uyumsuzluklar artık onu yormuş. Ve bu kişi kendi ailesini kurmak yönünden karar alıp geliyor. Yani kendi kararını kendi alıp geliyor. Tabii ki arkasında ona destek olmuş Koç burcu bir insan da olabilir. Çok uzun zamandır bunu tasarlamış, o da beklemiş, e, adım atmak için ama çok fazla mantık kullanmış. Hani aklını kullanmış. Aslında duygularını kullansa belki bu kadar uzun zaman da beklememesi gerekirmiş bu kişinin. Ya da beklemeyecekmiş belki. Şimdi bu maddi gücü elde ettiği için daha canlı, daha hareketli, daha kararlı geliyor ama çok otoriter de bir insan bu kişi. E, güç kazanmış, kendine güven kazanmış, e, bu zaman içerisinde. Ve dediğim gibi artık ciddi bir niyetle, yani aile olma niyetiyle geliyor. Beklediğiniz bir insan bu kişi. E, sizinle evlenmek isteyecek. Hatta direkt bunu da söyleyebilir. Ve diyecek ki yani Şubat'ın ilk haftasının sonunda hani bak hayatında başka insanlar da varsa ben onları eleyebilirim. Bak ben öne geçebilirim. Gerçekten kendime güveniyorum. Düşmanlar varsa, rakipler varsa ben ezer geçerim diyecek. Hani öyle de bir insan, cesur, kendine güveniyor. Ee, hani sizi amaç edinmiş şu sıralar. Ve sanki çok da yetenekli bir insan ve diyecek ki hani ben artık daha özgüvenliyim, iradeliyim, e, sabırlıyım, kararlıyım, azimliyim. İstiyorum seni. İstiyorum geleceğe yönelik, istiyorum, ciddi bir ilişki teklifiyle geliyor. Hatta Şubat'ın ikinci haftasında da bu kişi sizinle bir denge, bir orta yol bulmak için çok uğraşacak. Onu görüyorum. Ama sizin geçmişten getirdiğiniz bazı yaralar var. İster bu kişiyle alakalı olsun, ister olmasın. Aşk hayatıyla ilgili çok kırıklıklarınız var. Hani bu durumdan dolayı, ama ben burada şunu da alıyorum. Aklınızdaki kişiye de çok kırgınsınız. Yani bu beklediğiniz kişi her kimse çok yara vermiş. Yani ya bekleme süreci çok zorlamış, ya gelmemiş, ya, e, aramamış, sormamış. Hani bu durumlardan dolayı evet, aslında bu kişi daha dengeli ve uyumlu gelecek size Şubat'ın ikinci haftası. Barışmak için tekrar tekrar özürler dileyecek, yineleyecek. Bak gel bir hani sen de düşünür müsün bilemiyorum ama gel bir barışalım diye teklifini yineleyecek.
İlk hafta ailesine anlatıyordu, durumunu anlatıyordu. İşte hayatında başkası biri varsa, hani başka birisi varsa onu da ben geçerim. Bak bana bir şans ver diyordu. İkinci haftada diyecek ki bak ben orta yolu bulurum. Kendi kendimi artık kontrol edebiliyorum. Hani, e, değişen şartlara uyum sağlayabiliyorum. Daha hani dengeli bir insan oldum ya da daha seninle uyum sağlamak istiyorum artık. Eee, böyle ama siz bu kişiye çok ihtiyatlı yaklaşıyorsunuz. Yani hani belki de karşınıza alırken bile kırk kere düşünüyorsunuz bu kişiyi. Yani karşısına çıksam mı, çıkmasam mı? Görüşsem mi, görüşmesem mi? Böyle birisi bu kişi. Ve bir ortak noktada evet anlaşma istiyor bu kişi. Hatta bir tartışmanız varsa bunu huzura erdirmek istiyor. Ama Şubat'ın ilk haftasının, çok pardon ikinci haftasının sonunda diyorsunuz ki tamam da ben geçmişe nasıl sırtımı dönerim? Yani geçmişte yapılanları nasıl unuturum? Senden gördüklerimi veya işte başkalarından yaşattırılanları, ben aşka açık değilim şu an hissiyatı var sizde. Siz çok üzgünsünüz ama bu duruma sanki artık karşılık verecek enerji kalmamış. Ee, burada biraz güçsüz hissediyorsunuz. Yani bu kişi her ne yaparsa yapsın olmuyor, olmuyor, olmuyor. Güçsüz hissetmek var. Artık bu kişiye karşı gücüm yok benim. Yani istemiyorum veya yapamıyorum. Çünkü burada birazcık artık, e, boğalar kadere de küsmüş. Yani, e, olmayacağını anlamış belki. Ya da işte onlar için şu an için bir aşk hayatı gündem değil. Sanki böyle maddi hayata daha çok odaklanmış sevgili boğalar burada. Ve, e, diyorsunuz ki üzülüyorum, üzülmüyor değilim ama ben bazı şeyleri unutamıyorum. Hani yaşayacağımı yaşadım, dipteyim zaten, daha kötüsü olamaz. O yüzden de hani yapamıyorum. Fakat bu kişi aslında size ayrılıp geliyor. Özellikle de evinden, ailesinden ya da eşi varsa, çocukları varsa ayrılıp geliyor. Ve siz aslında belki de onun geçmişte size attığı kazığı siz ona atıyorsunuz şu an. Onu da söyleyeyim. Üçüncü haftaya geldiğimde ya siz böyle davransanız da bu kişi tekrar geliyor. Özellikle de Koç, Aslan, Yaysa, Aslansa bilhassa, Akrepse tekrar tekrar teklifini yineliyor. Bak ben diyor yine geldim. Aramızdaki problemi çözmek istiyorum. Bir çözüme kavuşturmak istiyorum. Yine karşındayım.
Yine bir şeyler hani, e, yapmak istiyorum ya da haberleşiyor belki sürekli sizinle ya da birini gönderecek belki Koç Aslan Yay burcu. Ya işte aşkını anlatacak, ben birlikte yaşlanmak istiyorum. Hani ortak hayaller vardı, işte be-, beraber yaşlanacaktık, affet beni diyecek. Bir risk alsan ne olur diyecek, bak ben risk alabiliyorum diyecek. E, yaratıcı bir şey de yapabilir böyle. Hani, e, sizin fikrinizi değiştirmek için belki böyle şiir yazmak, resim yapmak vesaire gibi. E, her tür her şeyi deneyecek. Fakat bu kişinin birazcık hani öfkesi de var. Kolay öfkelenen, kolay yatışan bir karakter. E, onu da bastırıyor. Duygularında ani değişiklikler yaşıyor. Siz reddedince bir acayipleşiyor ama tekrar işte ayın yirmi sekizine kadar sanki bu süreç devam ediyor. Tekrar geliyor, tekrar affet beni diyor. Ee, son günlere doğru tekrar geliyor. İşte, e, bak diyor ben cesurum artık, daha cesur adımlar atıyorum. Eskisi gibi kimseye bağlı değilim. Beni üzen ailem, çevrem, arkadaşlarım yok artık. Ee, eşim yok, belki partnerim yok, ayrıldım. Bak ben riskleri göze alıyorum. Seninle yaşlanmak istiyorum. Ve hani artık o güçlü karaktere sahibim ben. Beni dize getirdin diyor. Yani neredeyse burada ilanı aşk. Hani diz, diz çöküp belki de bunları gerçekleştiriyor ama, e, hani bu kişinin bu kadar potansiyelinin yüksek olması sizin sanki burada vazgeçtiğiniz döneme denk gelmiş yani artık. Ve burada benim anladığım kadarıyla dördüncü hafta tam bir bitiş oluyor. Yani bu kişiyi gömüyorsunuz. Şimdi her boğa için ben burada herkes bu kişiyi bitiriyor diyemem. Fakat burada özellikle şöyle söyleyeyim. Bu kişi sizin için evlilik gibi önemli bir müessesesinden vazgeçen, geçmişte evli olan bir kişi ise boşanacak, kıskançlık çok yoğun aranızda ama diyeceksiniz ki bir şans vereceğim çünkü benim için bu kadar emek verdi, zorluğa katlandı, bir şans vereceğim deyip bu kişiyle yeni bir sayfa açıp yeni bir başlangıç yapacaksınız. Okey? Ama sanki böyle evlilik gibi bir çıkmazı olmayan, iki tarafında bekar olduğu durumlarda, ee, burada son hafta aranızda bir kıskançlık yaşanacak ve bu da bu da sanki işleri koparacak komple. Yani diyorsunuz ki yok, ben çok değişmişim. Ben eski düşüncelerimden vazgeçtim.
Her ne kadar ısrarla bir süre beklesem de ben bu insanı artık istemiyorum, siliyorum diyorsunuz. Yeni ilişkilere kapı açmak istiyorsunuz. Bir ayrılık veriyor. Ama dediğim gibi bu her boğa burcu için değişeceği için bekar evli diye ayırmayacağım. Bazı boğalar kabul edecek, öyle söyleyeyim, ve bu kişiyle yeni bir sayfa açacaklar. Gelip hani çok emek verenlere, bakın boğa zaten emeğe önem verir. Çok emek verenlere, işte diz çökmüş, özür dilemiş, günlerce uğraşmış, ben hani aslan terbiyecisi gibisin, sen beni terbiye ettin, sen beni uslandırdın vesaire gibi gelenlere sanki yeni bir başlangıç. Evet ama hani e, bazıları da affedemiyor, onu da görüyorum. Bazıları da komple bitiriyorlar bu kişiyi. Ne yaparsa yapsın olmuyor artık. Evet, ayın konusu, evet diyor ki Joker kartı, e, cennetten güzel bir hediye bekle, e, kaderin bir cilvesi sana geliyor. Bu beklemedik bir para akışı, bir taşınma ya da senin lehine bir mahkeme kararı olabilir ya da istediğin partnerden artık göreceğin e, özel ilgi olabilir. Her ne şekildeyse e, beklemedik bir şey olacak bu diyor. Ama ben bu ay ikisini de görüyorum size, yani hepsi bir arada olabilir bunların. Yani hem mahkeme kararı, hem para akışı, hem partner. Ee, ama bu gelenler sizin için olduğu için ve evren size odaklı gönderdiği için diyor. Bütün evrenin bereketi bu ay sizin üzerinize akacak diyor. Ay çok güzel geldi sevgili boğalar. Bir boğa olarak çok sevindim. Bakalım bir de aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Evet, çok güzel geldi. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum dedi. Bir de hadi yaramı sarmaya merhemin yok, yalandan da olsa gönül alamaz mısın dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili boğalar. İyi geceler diliyorum.